Evet, yani söylediğim gibi aslında e, maça kötü başlamadık. Yani istediğimiz gibi de oyun giderken tabii hesapta olmayan bir kırmızı kart bana göre hala ağır bir karar diye düşünüyorum. Çünkü hemen ilk pozisyon ve rakip topu kenara doğru alıyor. Orada Olmen yetişebilir. Rakip bariz bir gol şansı değil, çaprazdan vuracak. Kalecimiz Gökhan kurtarabilir. Ee, hemen direkt kırmızıyla cezalandırılması bana göre hataydı. Hala bu görüşümün arkasındayım. Sonradan izlediğimde de aynı şeyi gördüm. Çok erken bir karar verdi hakem. Ee, ama yapacak bir şey yok. Yani üç haftadır yani Başakşehir maçıyla başladık. Oyun iyi giderken, iki üç pozisyonumuz varken e, yine bir basiretsizlik diyeyim. Yani şanssızlık, basiretsizlik. Yani hiçbir oyuncunun yapmayacağı bir şey. Alper kalemize doğru topu sürdü. Yediğimiz gol. Galatasaray maçı, yani penaltı evet kaçtı, kaçabilir penaltı her zaman kaçabilir. Arkasından Joel'in çizgiden içeriye atamadığı top. doksan artı on bir, yani üç tane faulün arkasından gelen mağlubiyet golü. Geliyoruz Giresun'a. Ee, burada da yine on bir on bir devam etse en kötü yine yenilmeyiz diye düşünüyorum. Belki kazanabileceğimiz bir maçtı da diye düşünüyorum. Ama üç haftaya baktığımızda elimizde sıfır puan. Yani e, hiç sonuç alamadığımız üç tane maç oynadık. Yani fikstürü dezavantajı olarak da görebiliriz bunu. Yani Başakşehir'i burada, Giresun'u burada, Galatasaray'ı dışarıda oynamış olsaydık çok farklı olabilecek maçlardı ama bu üç haftayı bu şekilde geçtik. İyisiyle kötüsüyle. Şimdi dokuz hafta sonunda bir puanla hala ligin dibindeyiz. İşimiz çok daha zorlaştı ama biz ümidimizi kaybetmedik. Çünkü geldiğimiz günden bu yana takımda çok olumlu gelişimler görüyoruz, değişimler görüyoruz. En azından sahada mücadele görüyoruz. Bir şeyler yapma çabasını görüyoruz. Ee, artık Kasımpaşa maçı ya bana göre e, geri dönüşün bir başlangıcı olabilecek bir maç. Ve çok önemli bir maç. Kendi sahamızda oynayacağız. Her türlü avantaj bizim lehimize. Bu avantajları iyi değerlendirip artık Kasımpaşa maçıyla iyi bir başlangıç yapıp e, geçmişe de bir sünger çekip ondan sonra e, daha emin adımlarla, daha moralli, en azından kazanabileceğimize inancımızı pekiştirip, e, sonuçla pekiştirip daha iyi bir şekilde yol alabiliriz. E, Tabii bu arada işte sakatlıklar, şanssızlıklar, bunları da yaşıyoruz. Yaşamıyoruz değil. Yani bunları anlatıyorum sadece bilgi notu için anlatıyorum. Yoksa bunların hiçbiri bahane değil sonuçta. Ne olursa olsun e, başarmalıydık diye düşünüyorum. E, kendi adımıza en azından. E, ama bunların hepsi de etken oldu. Olmadı değil. Şimdi dediğim gibi yine aynı güven, aynı moral, aynı motivasyonla Kasımpaşa maçına çıkacağız. Yani bu maç bizim için çok çok önemli. Bu maçta da artık kazanıp inşallah buradan çıkışımızı başlatmak istiyoruz yani. Yani alıyoruz. Ben oyuncularımın hiçbirinden, çalışmalarından yani hiç şikayetçi değilim. Yani maçlardaki istek ve arzularından şikayetçi değilim ama e, yani bazı alışkanlıklar tabii ki kolay atlatılmıyor. Yani e, zamanla alışkanlık haline gelmiş davranışlar yani bir süre sonra ancak farklılaşabilir. Yavaş yavaş o farklılaşmayı da görüyoruz. Yani daha agresif, daha rakiple temas eden, daha isteyen, daha mücadele eden bir görüntümüz var. Fakat dediğim gibi geçen hafta kırmızı kart bizi bir kişi eksik bırakınca rakip sahaya gitmekte, rakip kale önüne çoğalmakta sıkıntı yaşadık. Çünkü kolay değil artık bir, bir kişi çok şey fark ettiriyor e, maçlarda. E, o yüzden yani bu tür şeyleri de yaşadık. İnşallah yani bu olumsuzlukların artık geride kaldığı bir maç oynarız Kasımpaşa maçıyla. Ee, orada artık gerçek gücümüzü, gerçek arzumuzu, isteğimizi ne kadarını sahaya yansıtacağız onu da göreceğiz hep beraber. Ama artık bu maç son şansımız gibi düşünüyorum ben. Çünkü direkt rakibimiz olan bir takım ve kendi sahamızda oynuyoruz. Ne olursa olsun bu maçı kazanmak zorundayız. Kazanmalıyız yani. Başka çaremiz, başka çözümümüz yok yani. Yani Gökhan Gönül Almanya'da tedavisine devam ediyor. Fabricio iyileşti. Takımla beraber çalışmalara başladı. Yani geçen hafta biraz oynattık onu. Onu da aslında korkarak oynattık biraz tekrar nüksetmemesi için. Ee, o da kendini zaten biraz korudu. Ama şu anda çalışmalar dünkü antrenmanla e, iyi gibi görünüyor. Hafta sonuna kadar da çalışacağız daha. Ee, onun dışında Remi aramıza katıldı. O takımla beraber çalışıyor. Piri bugün başlayacak, bakalım inşallah devam ettirebilir. Yasin dün aramıza katıldı. Ee, yani o kadar çok var ki unutabilirim. Yani e, çünkü ben çok fazla hani sakat, cezalı oyunculara takılmıyorum. Önemli olan mevcut elimizdeki kadroyla ne yapabiliriz? Daha çok ona odaklandığım için bazen unutabilirim sakat oyuncularımı saymakta. Ee, çünkü kalan oyuncularla beraber de yine on bir kişi sahaya çıkacağız. Ya isimler önemli değil artık bu saatten sonra. Sahaya kim çıkarsa çıksın. E, bu maçı kazanmak için her şeyini ortaya koymak zorunda. Hepimiz aynı şekildeyiz.